Pizza tutkunları, bugün öyle bir tarifle geldim ki, dışarıdan aldıklarınıza veda edip mutfağınızda yepyeni bir lezzet şöleni başlatacaksınız. Bu tarifin tüm detayları, besin değerleri ve sağlık için kritik püf noktaları videonun açıklama kısmında sizleri bekliyor. Bu muhteşem karışık pizzanın yolculuğuna önce pürüzsüz ve esnek hamurumuzla başlıyoruz. Yoğurma kabımıza 4-5 su bardağı unu alıp ortasını havuz gibi açıyoruz. İçine bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Şeker, mayanın o küçük sihirli dokunuşuyla aktive olmasına yardımcı olur, böylece hamurunuz daha hızlı ve güzelce kabarır. Ardından çeyrek çay bardağı sıvı yağ ve 200 mililitrelik su bardağı ölçüsüyle yaklaşık 2 su bardağından 2 parmak eksik ılık suyumuzu yavaş yavaş ekleyerek ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur yoğuruyoruz. Suyun sıcaklığı mayanın aktifleşmesi için kritik. Çok sıcak olursa mayayı öldürebiliriz. Hamuru tamamen pürüzsüz olana dek yoğurduktan sonra üzerini streç filmle kapatıp oda sıcaklığında 30 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz dinlenirken pizzamıza o eşsiz lezzeti katacak sosu hazırlayalım. 3 diş rendelenmiş sarımsak, 1 su bardağı yazdan kalma domates konservesi ya da taze rendelenmiş domates, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber ve yarım yemek kaşığı salçayı karıştırıyoruz. Unutmayın, domatesi pişirerek içeriğindeki likopenin biyoyararlılığını artırırız. Bu da sosunuzu hem lezzetli hem de küçük bir sağlık deposu yapar. Mayalanan hamurumuzu nazikçe toparlayıp gazını aldıktan sonra un serptiğimiz tezgahta merdane yardımıyla kullanacağımız fırın tepsisine uygun kare bir şekilde açıyoruz. Hamurun çok fazla kabarmasını istemediğimiz için fırın tepsisine aldıktan sonra çatalla yüzeyine delikler açmayı ihmal etmeyin. Bu, tabanın çıtır kalmasının sırrı. Önceden ısıtılmış 200 derece alt üst ayar fırında hamurumuzu sadece 10 dakika ön pişirmeye gönderiyoruz. Bu ön pişirme adımı pizzanızın tabanının o aradığımız mükemmel çıtır kıvama gelmesini sağlar ve hamurlaşmayı önler. Ön pişirmesi biten hamurumuzun üzerine hazırladığımız sosu bolca sürüyor, ardından bolca rendelenmiş kaşar peyniri serpiyoruz. Üzerine dilerseniz yeşil ve kırmızı biber, sucuk, sosis ve mısır ekleyerek pizzamızı zenginleştiriyoruz. Malzemelerin kalitesi ve tazeliği pizzanın son lezzetini doğrudan etkileyecektir. Son olarak pizzamızı tekrar 200 derece fırında yaklaşık 20 dakika, üzeri güzelce kızarana ve peynir eriyip hafifçe kabarcıklanana kadar pişiriyoruz. Bu lezzetli pizzayı tüketirken bazı önemli klinik notları göz önünde bulundurmakta fayda var. Özellikle diyabet hastaları, yüksek karbonhidrat içeriği nedeniyle porsiyon kontrolüne dikkat etmeli veya tam buğday unu gibi alternatifleri değerlendirmelidir. Kalp ve hipertansiyon problemi olanlar, işlenmiş etlerdeki sucuk, sosis, yüksek sodyum ve doymuş yağ oranına karşı temkinli olmalı, daha az işlenmiş proteinler veya bol sebze tercih etmelidir. Hamileler içinse işlenmiş etlerin iyi pişmiş olması ve dengeli beslenme önemlidir.
Unutmayın, pizza keyfinizi daha sağlıklı hale getirmek için porsiyonları dengeleyebilir, daha fazla renkli sebze kullanabilir ve ev yapımı soslarla lezzeti artırırken tuz ve yağ miktarını kontrol edebilirsiniz. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, lezzet dolu sofralarınız sağlıklı seçimlerle daha da parlasın. Bir sonraki lezzet pusulası durağımızda görüşmek üzere, afiyetle kalın.